Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Çok kıymetli bir e, konuğumuz var. Araştırmacı yazar Ayhan Çakmur bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
İyi şükürler olsun Türker, ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
Sağ olun, çok sağ olun. Sizi görmek büyük mutluluk. Özledik. Şimdi hoca enteresan bilgilerle geldi ve ilginç bir program bizi bekliyor. Bir yerlere ayrılmayın. Önce arkadaşlar bu görseli versinler. Evet. Burası Karahantepe. Ne oldu hocam? Karahantepe'de yeni mi bulundu?
Bu yeni bulundu diye resmi olarak açıklandı. Fakat bizim bildiğimiz kadarıyla aslında bu birkaç ay önce bulunmuştu. Ama halka resmi olarak ilan edilmesi üç Nisan tarihi, yani dün herhalde değil mi? Ha, daha çok yeni.
Böyle daha yeni, evet.
Şimdi daha önce biz Karahantepe'de,
Kaç yıllık hocam? Yine on bir bin yıllık mı?
tabii tabii Karahantepe'de çıkan her şey Göbekli Tepe ile yaşıt oluyor. Ee, şöyle söyleyeyim, Göbekli Tepe'yi biz bulduk. Arkasından onun gibi höyük dediğimiz, yani tepe dediğimiz on bir tane daha yer bulundu ve toplamı iki yüz kilometre karelik bir alan ve bu alana da Türkiye e, Cumhuriyeti Turizm Bakanlığı buna dedi ki bunun adı Taştepeler'dir ve dünyayı öyle lanse edildi. Bu on iki tane höyüğün bulunduğu şey hepsi hemen hemen birbirleriyle aynı. Ama aynıdan kasıt ne? Biri öbüründen altı yüz yıl önce ya da sonra oluyor. Fakat dönem bizim bugünkü günümüzden şöyle söyleyeyim dokuz bin altı yüzde on bin altı yüz milattan önce, demek ki on bir on iki bin yıllık bir hikayeden bahsediyoruz.
Of.
Hemen hemen hepsi aynı. İlk başta dediler ki Karahantepe daha eski, sonra dediler yok hemen hemen aynı, çağdaşı. Daha sonra şu, şu anda Profesör Doktor Necmi Karul var orada, e, kazı heyeti başkanı. Bütün her şeyle o ilgileniyor. iki bin on dokuzda kazma vuruldu. E, Covid zamanında e, sekteye uğramadı. Çünkü o bölge biraz tecrit bir bölge gibi düşünün. Çok az kişinin yaşadığı bir yer. Rahatlıkla çalışmalar devam etti. Arkasından ben hemen yine oraya e, turizm işi için gittim ve gördüm devamlı yeni yeni yerler açılıyor. Devamlı olay büyüyor. E, buluntular çok fazla.
Peki hocam siz bunu şimdi diyorsunuz ki bir şeye benziyor bu.
Bu çıkınca bir kere Göbekli Tepe'de bize bir insan kafası çıktı.
Neden bu kanıya varıyorsunuz?
Fakat o çıkan kafa yirmi dört saat içerisinde kayboldu. Ee, biliyorsunuz daha önce de anlattık Klaus Schmidt zamanında ve şu anda elimizde hani Göbekli Tepe'den çıkan bir insan şey yok. Nevali Çöri'den var, Boncuk Tarla'dan var, insan silüeti ama yok. Fakat baştan beri ilk kafa bizde Karahantepe'deki o girişteki bu kafa, sert bir kafa. Ve insanlar dedi ki çok sert bakıyor, burası inisiyasyon yeriydi. İşte burada insanları bir çeşit e, sınavdan geçirip ondan sonra şey yapıyorlardı o zaman. Çok enteresan ama e, kafaya çok iyi incelerseniz ki Graham Hancock daha iyi tespit etti bunu. Bak bu da üzücü bir şey, biz burada göremiyoruz. Dedi ki kafa şöyle duruyor dedi, boyundan sanki dedi böyle zorla tutuyorlarmış gibi, esir edilmiş gibi. Bu da bize başka bir şey hatırlattı. E, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nin içerisindeki e, totem direği olsun ya da hani jaguarı taşıyan insan gibi bize lanse ettikleri bir başka şey var, görsel. Orada baktığımızda insanoğlu sanki biraz tutsak alınmış ve arkasında bir yırtıcı gibi, jaguar ya da bambaşka ya da hani bir sürüngenimsi bizim bugün tanımadığımız türü belli olmayan bir hayvan tarafından esir edilmiş halde çiziliyor. O kafaya da gelince o kafa sert bakıyordu. Bugün bu şimdi elimizde başka bir kafa fakat bu kafa o kafa değil. Yani hani derler ya bu neyin kafası? Bu neyin kafası? Ben hemen taramaya başladım etrafı. Benle beraber bir grubumuz var. Onlar da baktı. Arkeologlar da var içinde. Biz bambaşka bir şeye uğradık ve yine enteresan, e, aynı bölgeden Göbekli Tepe ve Karahantepe ile uyum gösteren ikinci şeyi bulduk.
Ne hocam? İki.
E, gösterebilirseniz bu kafaya iyi bakın.
Şimdi gelin arkadaşlar, değiştirin bakalım.
Göbek, evet, kafaya iyi bakın şimdi.
Evet. Ne yok? Kim o hocam?
Bu nedir? Bu nedir biliyor musunuz?
Nedir hocam o?
Bu e, Yeni Zelanda, Avustralya ve e, şeye doğru baktığımızda Paskalya Adası'na kadar olan bölge Polinezya bölgesidir. Oranın halkına da Polinezyalılar derler. O bölgenin bugün hatta şu anda çok böyle tanınan bir e, şeyi var. Halk dansları bizim folklorumuz gibi. Çok böyle gürültü çıkarırlar.
Haka dansı mıydı hocam?
Haka dansı gibi Moai dövüşçülerinin dansıdır. Moai dövüşçülerinin taktığı ve yüzyıllardır belki binlerce yıldır taktıkları bir çeşit maske var. Şimdi burada maskeye bakın. Bakın bunları şey diye aman nereden bulmuşsunuz demeyin.
Şöyle ben de kalkayım ayağa.
Bu çizgiler, o çizgiler nasıl birbirine oturuyor?
Yani şuradaki çizgilerle şu çizgiler birbirinin aynısı.
Burun yapısı, heh, o oturuyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunun ne bağlantısı var?
Burun da aynı hocam.
Adam bunu yapamamış da öyle yapmış demeyin. Çünkü elimizde yaklaşık şu anda e, Urfa adamı gibi aynı döneme ait harika bir şekilde yapılmış bir seksen iki boyutunda bir heykel var. Hatta o kadar önemli ki e, Arkeoloji Müzesi'nin girişinde bizleri karşılıyor Şanlıurfa'da. Yani Urfa adamı diye tanınıyor. Yani adam bir seksen iki ve müthiş güzel yapılmış bir heykel.
Evet.
Onu yapabiliyor. Demek ki o onun e, aciziyetinden değil. Aha sana bunu da yapmış ama bunu niye böyle yapmış? Niye normal bir kafa ya da kulaklar falan şey değil de burada bak, buruna bak, çizgilere bak. Şimdi diyeceksiniz ki Avustralya, Yeni Zelanda, Polinezyalılar ve Haka dansçılarının taktıkları şeyle ne alakası olabilir? Biz burada niye bunu söyledik? Eğer bir başka görsele geçersek bundan çok daha önce bir tespitte bulunmuştuk.
Dört numara geldiyse ama önce bir üç numarayı verin. Bir Karahantepe'de insanlar görsün.
Evet.
Öyle dört numarayı verelim.
Ha biraz önce size bahsettim.
Karahantepe burası.
Evet. Yani bizi en çok şok eden kafa buydu şu ana kadar ve Göbekli Tepe'de bulamadığımız şeyi burada bulmuştuk.
Bunu yakın görsenize. Ha.
Karahantepe'deki kafada bulmuştuk. Kafayı da bize e, Bu da bizim aciziyetimizi gösteriyor. Böyle konuşmam da beni üzüyor ama biz bu adamı normal bakıyor. Yine T planlı gördüğünüz gibi sütunlar ve oval bir yapı ve buraya geçiş var, gidiş farklı, çıkış farklı. Burada, burada sanki insanoğlu bir şekilde giriyor, bir tören yapılıyor, bir sınavdan geçiyor. Hani böyle bir inisiyasyon töreni gibi. Acaba dedik ki buradaki tören te o Mısır'da tapınakların altında yapılan törenlerin atası tören mi? Onu bile söyleyen makaleler çıktı yurt içinde ve yurt dışında. Şimdi bu kafa normal bakış. E, bu arada çok gereksiz bir konuya giriyorum ama turlarda götürdüğüm insanlardan bazıları bu kafaya baktıktan sonra rüyamız hep girmeye başladı o kafa diye.
Yok hiç.
Ayhan Bey dediler, niye götürdünüz Karahantepe'ye dediler. Yani buranın bir farklı bir enerjisi var. Bazısı hoşlanıyor, bazısı bizi çok çekiyor ama bazısı diyor ki hocam orası beni mahvetti, böyle her tarafım iğneler battı diyenler de var.
Allah Allah.
Bunu ben Göbekli Tepe'de yaşamadım. Karahantepe'de yaşadım. Ama e, bana hiçbir etki etmedi. Fakat doğrudur, bu kafayı öyle orijinal yerinde gördükten sonra e, o kafa e, bilinçaltınızda bir yatıyor. Ara sıra rüyalarınızda böyle karşınıza çıkıyor. Ama tabii bu dediğim şeyin hiçbir elle tutulur herhangi bir somut bir şey olmadığını kabul ediyoruz.
İlginç. Değil. Bu arada bir dipnot, ben Ayhan Çakmur'la beraber Karahantepe'ye gittim.
Ha, ilk beraber gittik değil mi?
Evet, ilk kez ben sizinle gördüm hocam. Çok da güzel anlatmıştınız.
Sağ olasın. Şimdi kafayı biz zannettik ki normal bakan bir kafa, sert bir şekilde. Bütün hatlar sert. E tamam, bunu çok iyi yapamamış olabilir, şu bu falan deriz. Neticede on bir binlik bir hikayeden bahsediyoruz. on bir bin yıllık. Ama kafanın boyun tarafına baktığımızda ki orada boşluk var, normalde içine gittiğiniz zaman görüyorsunuz. Kafa böyle duruyor. Yani kafayı sanki sürüngenler tutuyor. Yine bu can çekişen bir e, adamın kafası gibi duruyor.
Hmm.
Şimdi bu kafa çok önemliydi. En son yine bir kafayı bulduk. Ee, eğer gider görürseniz şeyde, müzede birkaç tane totem direği ya da başka kafalarda görebilirsiniz. Başka biblolarda, da, heykelciklerde, biblo değil de heykelciklerde görebilirsiniz müzede. Şimdi bir sonraki görsele geçelim.
Şimdi dört gelsin arkadaşlar.
Ben nereden bulduk bunu? E, bu da aynı zamanda benim keşfettiğim bir şey değil. E, yine yurt dışında Amerikalılar buldular bu tesadüfü. <clears throat> T sütunları var Göbekli Tepe'de.
Göbeklitepe'de.
Bu T sütunlarında e, yaklaşık bir otuz tane sembol var ki biz hiçbir şekilde bunların manasını veremiyoruz. Gayet de normal. Çünkü aramızda, yani şöyle söyleyeyim, e, benim e, babam benim kızımla iletişimi zorlaşabiliyor. Niye? E çünkü jenerasyon farkı var. E şimdi biz neden bahsediyoruz? yüz yıl önceki adam gelse konuşsa adam şaşar, biz de şaşarız. on bir bin yıllık bir hikaye, onun kullandığı sembolleri bugün bizim anlamamız hiç de kolay değil.
Değil.
Ne demek istediklerini bilmiyoruz. Ama bazı semboller var. Yani oraya mesela bir tilki yapmış ya da bilmem bir hayvan yapmış. Bunu anlıyoruz ki o hayvanı yapmış.
Ama burada bir sembol var. Şu iki tane böyle karşı karşıya oturan koltuk gibi düşün ya da iki kişi. Ortada bir çizgi. Buradan inşallah daha net gözüküyordur. Heh, evet.
Evet, yakın çekim girdiler şimdi.
Ve bunu baktılar baktılar neyin sembolüdür? Her türlü gizli örgütlerde arandı tarandı çünkü herkes bu işleri merak ediyor. Bu bir sembol. Bir şeyler söylemek istedi. O zaman insanı bizi bu, buna yani bir şeyler iletmek istediler. Hop bir baktık. bin dokuz yüzlerin başı Avustralya'da sevilen sayılan şifacı. O zamanın hani büyücü şifacısı gibi bir insanı gördüler. O, o adam bu orijinal yaşamış bir insan o dönemde ve adamın burasında bir dövme var.
Aynısı.
Dövmeye bakın, ortadaki şeye bakın ne kadar benziyor.
Aynısı hocam. Yani burada devamı var yani, aşağı doğru iniyor.
Avustralya var tabii, aynısı aynısı. Burada şu anda göremiyorsunuz.
Aynısı dönüyor.
Başka görsellerde belki şey yapar.
Allah Allah.
Aynısı buradan on bir bin yıl. Bu Avustralya, e benim size gösterdiğim Haka dansı Yeni Zelanda yan yanalar.
Yeni Zelanda.
Yani şöyle söylüyorum. Polinezyalılar. Polinezyalılar Paskalya Adası. Paskalya Adası'nda o büyük kafalar var. O büyük kafalardaki yüz hattı biraz önce gösterdiğim resimde yine benziyor. E buradaki bağlantı dünya küçük deyip geçemeyiz. Demek ki bir bilgi vardı ve kıtalar bugünkü halinden belki biraz daha farklıydı. Belki aralarında böyle Bering Boğazı gibi boğazlar vardı. İletişim daha kolaydı ve bir şekilde bilgi akmıştı. Ya da Göbekli Tepe'yi yapanlar, inşacıları belki de o bölgeden buraya uzantı geldiler.
Yani tam ben onu diyecektim yani, bana o daha yakın geliyor.
Ha.
Daha yakın bir ihtimal. Göbeklitepe'yi yapanlar acaba bu, buraya mı göç ettiler sonra?
Bunun üzerine Amerikalılar tez ürettiler. Dediler ki, tabii dediler ki biz baştan beri bir şey biliyoruz.
Öyle mi?
İnsanoğlu ilk olarak Kenya'dan ortaya çıktı. En eski kemikler, buluntular da orada. Kenya'dan dünyaya yayıldı. Oradan hani Afrika'dan böyle Anadolu'dan yukarıya doğru çıktı, yayıldı. Asya, Avrupa falan. Şimdi ikinci bir tez çıktı. İnananlar var. Çok fazla olmasa bile yine tarihçilerden. Antropologlar incelemeye başladılar. İnsanoğlu Avustralya'dan ortaya çıktı diyorlar. Oradan çıkıp dünyaya yayıldı diyorlar.
Hmm.
Ve o bölgeden çıkanlarla bizimkileri de birleştirdiler. Bizim yüz yapımız Türkler. Ve onlar şimdi istemeye istemeye bir şeyi de bulmak zorunda kaldılar. Ee, Türkler dediler ki Proto-Türkler diyorlar. Onu yine dilleri tam varmıyor. Proto-Türkler en erken kavimlerden biri. Onlar geldiler. İskitler, Sakalar da onlardır. Luviler de onlardır. O yüzden Anadolu'nun ilk gerçek sahipleri de Türklerdir dediler. İşte bunu söyleyenler yine akademik camiada biraz sevilmeyen adam haline geliyor.
Hmm. Bu çok önemli ve Karahantepe'deki o keşif ve arkasından ortaya çıkan soru işaretleri Ayhan Çakmur. Hani bunu hakikaten de çok da güzel anlattın hocam bence.
Sağ olasınız.